Ne yapıyorsun Esoş?
Makyaj yapayım.
Makyaj yapıyorsun. Nereye gidiyorsun?
Dur, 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 dur.
Nereye?
Gidiyoruz.
Güzel konuş ama.
Saya gidiyoruz.
Dışarı gidiyoruz. Kimle gidiyorsun? Dışarı kimle gidiyorsun? Ha?
Arabamdan.
Sen dışarı kimle gidiyorsun?
Arabamdan gideyim.
Arabayla gidirsən. Bəs anne götürmüyor mu seni?
Götürmüyor.
Yalnız mı gidiyorsun?
Ama parka gidiyor, arabadan gidiyoruz.
Ayakla parka gidiyoruz.
Parka.
Baba nerede?
Babam işte.
İşte. Baba gelsin götürsün mü bizi?
Bizi baba.
Yoksa kendimiz gidelim.
Kendimiz.
Kendimiz gidelim. Tamam hadi makyajı yap gidelim.
Tamam hadi sen de makyaj yap. Sen de makyaj yap.
Tamam ben de makyaj yapayım tamam. Hadi yapalım o zaman.
Hadi bu da bu da yap bak. Buralar.
Dolapta ne var?
Dolapta makyaj var.
Makyaj malzemeleri var. Makyaj malzemeleri var dolapta. Tamam mı?